Herkese yeniden merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle o zamandır beklediğinizi bildiğim vücut spreyleri koleksiyonum videosunu nihayet paylaşıyorum. Şimdi ben uzun zamandır beklediğinizi bildiğim dedim ya net bu video hiç izlenmeyecek ve benim en azından videolarımdan biri olacak falan. Ne zaman böyle bir giriş yapsam işte o zamandır beklediğiniz çok istediğiniz falan filan. O video hiç izlenmiyor. Yani böyle bir uğursuzluk getiriyor. Hediye demişken videonun sonunda hediyelerinizi nasıl kazanacağını ve neleri kazanacağınızı öğreneceksiniz. İsterseniz ilk önce elimdeki vücut spreylerini tanımaya başlayalım. Bugün sizinle böyle 6 adet vücut spreyi paylaşacağım. Gördüğünüz gibi da Bodman markasına ait. Neden Bodman markasına ait vücut spreyleri paylaşacağım ve neden bunu üzerinden gideceğiz? Öncelikle onu anlatayım. Baştan belirtmek istiyorum bu video kesinlikle sponsorlu bir video değil. Tamamen kendi deneyimlerim doğrultusunda çektiğim bir video. Bodman'in vücut spreyleri gerçekten çok başarılı. Ben daha öncesinde Türkiye'de neler var? Öncelikle ondan bahsedelim istiyorsanız. Fall'ın vücut spreyleri var. Aksın vücut spreyleri var. Batman Bodyworks'un var. The Body Shop'un var. Birkaç markanın daha var Türkiye'de erkeklerin kullanabileceği vücut spreyi olarak ve bence hiçbiri hiçbiri Bodman kadar başarılı değil vücut spreyi konusunda. Hem bir kere çok fazla çeşitlik var. Çünkü Bodman sadece erkeklere vücut spreyi üreten bir firma. O nedenle öncelikle tabii ki de çok fazla çeşit var erkekler açısından. Hani diğerleri gibi kadın ürünleri üretip bir anda bir erkek ürünü üretmiyor. Sadece erkeklere özel ürünler üretiyorlar. Onun yanı sıra da gerçekten çok kaliteli vücut spreyleri var. Hemen size şöyle bir gerçek söyleyeceğim. Bodman'in bir vücut spreyinde içerisindeki parfüm esans oranı %7 %10 arası değişiyormuş. %7 ve %10'luk bir parfüm esans oranı değişikliği var. Bu da neye tekabül ediyor? Sıralan bir erkek parfüm aldınız diyelim. Kaliteli bir markada aldınız bir EDT parfüm. Eau de Toilette şeklinde üretilen parfüm. ondan parfüm. Onun 10 neredeyse civarında esans yani Bodmin'in vücut spreyleri saradan bir erkek parfümü kadar içerisinde parfüm esansı bulunduruyor. Bu da şu demek oluyor gerçekten bir parfüm kadar kalıcılar cidden anlamda o kadar kalıcılar ve ben yaz kış severek kullanıyorum. Zaten birazdan bahsedeceğim bazı kokular biraz daha yazlık bazı kokular biraz daha kışlık. Ben yaz kış boyunca severek kullanıyorum ve gerçekten herkese öneriyorum çevremde kim Bodmin'in vücut spreylerini kullandıysa gerçekten çok ama çok memnun kaldı. Bodmin'in vücut spreylerini eskiden gratis'ten satın alabiliyordunuz ama artık gratis'te yok sadece trysepetim.com üzerinden satılıyor. Onlar da yetkili distribütörleri. Aşağı linklerini bırakacağım ve bu arada bu arada şu an burada geçen Ali Rıza Tres Sepetim koduyla birlikte tressepetim.com üzerinden yapacağınız bütün büyük boy Bodman ürünleri alışverişlerinizde %30'luk bir indirim kazanacaksınız. Bence gayet güzel bir indirim. Zaten fiyatları 30 lira civarında değişiyor. Bir üstüne %30'luk bir indirim bence gayet güzel bir seçenek. İsterseniz gizge yaptıktan sonra artık vücut sprelerini incelemeye başlayalım. Bahsetmek istediğim ilk vücut spreyi zaten benimle çok özdeşleşen bir koku. Bir çoğunuzun da büyük ihtimal bildiği bir koku. Freshest Cleanest. Freshest Cleanest bence Bodman'ın en ikonik ve en başarılı vücut biriydi. Ta ki firma bu ürünü üretmeyi bırakana kadar piyasadan da kaldırılmış tamamen. Bence firmanın en en başarılı ürünü buydu çünkü çok farklı bir kokusu var ve bence çok özel bir kokusu var ürünün. Bu arada vücut spellerin bazıları gerçekten parfümlerden esinlenerek yaratılmış. İçerisinde gerçek parfüm esansları var. Hangilerinde hangi parfüm olduğunu söyleyeceğim. Bodmin'in Freshest cleansinin içerisinde Dolce Gabbana'nın Light Blue'su var. Light Blue'da esinlenerek yapılmış. Zaten çok güzel bir koku. Light Blue'yu da çok seviyorum. Ben yani çok farklı ve çok başarılı bir koku. Dolce Gabbana'nın bugüne kadar çıkardığı bence en başarılı erkek kokularından. Freshest Cleanness'ın Kokusunu size şöyle tarif edebilirim. Hafif meyveli, hafif de böyle çeksi bir kokusu var. Yani sıradan bir erkek parfümüne göre, sıradan bir erkek kokusuna göre çok farklı kokuyor. Böyle meyveli ve çeksi kokuyor ama öyle kadınsı meyvelik ve çeksilik yok içerisinde. Gerçekten çok güzel, böyle hoş bir meyvemsi ve çeksi bir kokusu var. Ve gerçekten bunu çok fazla kullanan var aranızda biliyorum. Benden sonra, ben öğrendikten sonra çok fazla alan kullanan oldu ve çok fazla müptelası var biliyorum. Şu an belki içinizde bunu çok beğenip böyle şu an izlerken duygulanan var vardı. Çünkü ben ne zaman görsem bunu duygulanıyorum ve bitmesin diye gerçekten şu ucundakini artık kullanmıyorum gördüğünüz gibi. Ve umarım tekrar ürünü piyasaya sürerler. Bana kalırsa yani buradaki göstereceğim bütün vücut spreyleri çok güzel. Beni çok anlatıyor hepsi ama bunun yeri çok çok ayrı. Bir diğer vücut spreyimiz benim yine çok sarı kullandığım ve bitirdim Really Ripped Apps. Really Ripped Apps gerçekten çok başarılı ve bana trysepetim.com'dan bir seri olarak geldi. İçerisinde de vardı, vücut spreyi vardı, küçük vücut spreyi vardı, şampuanı falan filan vardı. Ben çok sarı kullandım. Gerçekten çok güzel bir koku. Zaten çok ikonikleşmiş ve uzun büyük bir bildiği bir kokunun vücut spreyi Davidoff Cool Water'dan esinlenerek yaratılmış. Davidoff Cool Water kokusunu biliyorsanız eğer çok başarılı, çok geç ve çok dinamik kokudur bence. Mayına temalı bir koku. Biraz daha böyle yazlık gidebilecek. Ama bence her mevsim kullanabilecek ama bir tık bir tık daha yazlık bir koku. Ve bu da gerçekten ilk kokunuzdan zaten direkt David of Coolwater aramı satıyor size. Bu da çok başarılı ve çok kalıcı bir koku. Bence gerçekten bütün kokular oldukça kalıcı. Bunda kalıcılığı inanılmaz derecede seviyorum. Deodorantıyla, duş jeliyle, şampuanıyla birlikte falan kullanınca kalıcılığı iyice iyice artıyor. Hani gerçekten bir gün boyunca... <laughs> o kadar heyecanlı anlattım ki sonunda yere düşürdüm. Hani kalıcılığı o kadar artıyor ki gerçekten bir gün boyunca çıkmıyor üzerinizden. Çok başarılı bir koku. Bence buradaki birçok koku her yaş grubunu yerken yine bu da böyle bir daha hani mesela bir önceki koku bence Freshness Cleanness biraz daha böyle her yaş grubunun kokusuyken bu böyle biraz daha 15-20 yaş üstünün kokusu. Hani çok böyle altını kurtarmayacak bir koku ama ben çok beğeniyorum. Gerçekten bu da çok sevdiğim kokulardan. Bir daha kokumuz yine bitirmeye çok yakın oldum fakat kış boyunca severek kullandığım bir koku. Yazın da gidiyor ama kışın bence biraz daha iyi gidiyor. O da Black. Botman'in Blade'i zaten şöyle duyacaksınız. Bu da bitmek üzere açıkçası. Ben zaten bu üçünü bitirip şimdi birazdan göstereceğim yeni serdam 3 tane var elimde. Onları kullanacağım. Onları kullanmayı bekliyorum. Onları böyle yavaş yavaş denemlemeye başlayacağım. O yüzden bunları böyle bir an önce bitirmek istiyorum elimdeki. Ben bulayı kış boyunca bayağı severek kullandım. Artık dibinde çok az kaldı. Onu da böyle havalar biraz soğusun da yine dışarı çıkarken akşamları kullanayım diye bekliyorum. Gerçekten çok başarılı bir koku. Bu koku bence diğer iki kokuya nazaran biraz daha büyük bir koku. Biraz daha oturaklı bir koku. O yüzden en az en az 20-25 yaş grubunun kullanmasını öneriyorum. Çünkü esinlenildiği parfüm Armani Code. Armani Code zaten biliyorsunuz çok ikonik ve çok böyle sert, böyle çok baba bir koku. Çok asil bir koku. Ben çok beğeniyorum Armani Code'u da. Çok fazla kullanamasam da çok benim kokum olması da gerçekten seviyorum. Fakat vücut spreyinde bence o ağırlığı ve yoğunluğu biraz daha seyretilmiş çok daha güzel olmuş. Hani mesela bence sıradan bir Armani Code parfüm 30 yaş civarı parfümdür bana kalırsa ama vücut sprayinde biraz daha hafifletilmiş, biraz daha seyretilmiş 20 yaşa kadar indirmiş bu koku. Yani şöyle söyleyebilirim mesela işte Real Red sabah kullanabilirsiniz. Akşam dışarı çıkarken de Black'i kullanabilirsiniz. İkisi çok uyumlu kokular bence birbiriyle ama bu biraz daha oturaklı, daha sert, daha maskülen bir koku. Teması biraz turunç gelimsi. Ben gerçekten bu kokuyu da çok seviyorum. Hatta ve hatta bunu birkaç kez bağımı da sıkmıştım. Onun üzerinde de çok güzel durmuştu. Sırada Bodmin'in yeni çıkardığı seriden 3 tane kokum var. Bunlardan ilki Freshest Cleanse'dan sonra Bodman'da balık kokladığım en başarılı kokulardan biri. O da Red Rush. Red Rush bana ilk geldiğinde Trendsepid.com sürekli bana yolluyor yeni ürünler çıktıkça. Bu ürün bana ilk geldiğinde ilk böyle kokladığım an dedim ki ben bu kokuyu bir yerden tanıyorum ve bu koku çok beğendiğim bir koku. Ne zaman istediğim bir koku ama nerede olduğunu çıkaramıyorum. Daha sonrasında da araştırmalarım sonucunda fark ettim ki bu Red'in esinlenilmiş kokusu. Polaroid'i daha önce duyduğumu bilmiyorum. Polo'nun parfümlerini biliyorsunuzdur zaten. Polo'nun 1, 2, 3, 4 diye zaten ikonik bir parfüm serisi var her yerde bulabileceğiniz. Bir de Polaroid var. Polaroid inanılmaz güzel bir koku. Bence piyasadaki en başarılı erkek kokularından biri ve kolay kolay da bulunmuyor maalesef. Fiyat çok yüksek değil ama herhalde her yerde bulunmuyor. Çok acayip, çok farklı bir koku. Ben gerçekten çok beğeniyorum ve hani bulabilsem bir yerde alacağım. Hiçbir yerde yok gerçekten. Türkiye'de bulması çok zor bir koku ve Red Rush'ın içerisinde Polaroid'den esaslar koymuşlar. O yüzden çok mutluyum. Yani Francis Clinton'dan sonra büyük ihtimalle bu ikinci favori koku falan olacak. Red Rush'ı size şöyle tanımlayabilirim. Polaroid'in içerisindeki tatlı turunçgiller var içerisinde. Turunçgil temalı bir koku ama tatlı turunçgil temalı bir koku. Yani tatlı bir mandalina kokusu alıyorsunuz, tatlı bir portakal kokusu alıyorsunuz. Çok başarılı bir koku. Ve bence gerçekten kadınların çok beğeneceği bir koku. Ben özellikle kadınların çok beğeneceğini düşünüyorum Red Rush'i. Birkaç kız arkadaşıma falan kokattım bu spreyi. Onlar da çok beğendi. Bence serinin içerisindeki en böyle kalınlığı çeken kokulardan biri Red Rush. Biraz yazlık bir koku ama bence her mevsim kesinlikle çok güzel gidebilecek bir vücut spreyi olmuş. Ben zaten dediğim gibi vücut spreyinin hem yaz hem kış her mevsim kullanırım ama bu böyle her mevsim gerçekten gidebilecek bir koku olmuş. Hem sabah hem akşam severek kullanabilirsiniz rahatlıkla. Bunu yaş aralığında size şöyle tarif edebilirim. 15-20 bence çok ideal. Hani 15-20-25 de olur ama 25 üzerine belki biraz hafif kaçabilir. Bence 15-25 aralığı bunu çok rahat kullanabilir. Eğer gerçekten güzel vücut spreyi arıyorsanız, etkileyici bir vücut spreyi arıyorsanız, farklı bir şey arıyorsanız ben diğerlerini biraz ayıp olacak ama Red Rush'ı ısrarla tavsiye ediyorum. Bir diğer vücut spreyimiz yine yeni koleksiyondan çok fazla deneyimleyemediğim, biraz havaların soğumasını beklediğim bir koku Headliner. Headliner da bana yeni gelen ürünlerden biri ve içerisinde çok yoğun bir şekilde lavanta var. Size geçen videomda bahsetmiştim sanıyorum. Lavanta kokusundan çok fazla hoşlanmam ve bende baş yapar. Bence bu parfüm direkt esinlediği parfüm söyleyeceğim size. Ben bence Versace'nin blue jeansine çok ama çok benziyor. Şu arkamda görüyorsunuz zaten Versace'nin blue jeansini. Geçen parfüm videomda da bahsetmiştim o parfümden. Gerçekten ona çok benziyor ama biraz daha sert versiyonu. Ben kokular her ne kadar internette yazmazsa da hiçbir yerde de yazmıyor. Araştırdım bayağı hangi kokuya ait olduğunu. Maalesef bulamadım ama Versace'nin blue jeansine çok benzettim. Çünkü onun içerisinde çok yoğun lavanta var. Bunun içerisinde çok yoğun lavanta var. Dediğim gibi araştırmalarım sonucunda pek bir şey bulamadım. Diğer parfümlerin birebir hangilerine esnenildiği zaten internette de yazıyor. Direkt bulabilirsiniz. Ama maalesef bunu bulamadım fakat kendi düşüncelerim doğrultusunda. Versace bu çok benzediğini düşünüyorum. Şöyle bir fark var. Ben sadece bu biraz daha dinamik, biraz daha genç bir parfümken bu koku olarak biraz daha sert ve biraz daha maskülen bir vücut sıkmayı ve aynı zamanda sanki çok lüks ve çok pahalı bir tıraş kolonyası gibi kokuyor. Eskiden benim babamın bir tane kullandığı tıraş kolonyası vardı. Markasını hiç hatırlamıyorum ama pahalı bir markanın tıraş kolonyasıydı. Sadece böyle sarımtırak bir şişesi olduğunu hatırlıyorum. Ona mesela çok benziyor koku olarak. Yani biraz daha böyle klasik ve biraz daha lüks tıraş kolonyalarını anımsatıyor koku olarak. Bu arada yaş aralığı olarak yine bir 20 yaş üstü diyorum. En az 20 yaş stüdyom. 20 yaş altına bence biraz ağır kaçabilecek bir koku. Sıradaki vücut spreyimiz ise American Blue. American Blue da gerçekten oldukça farklı ve oldukça güzel bir koku. Böyle bana ne satıyor size hemen bunu söyleyeyim. Hangi parfüm sattığını söyleyemeyeceğim çünkü çok benzetemedim bir parfüme. Teması genel olarak marina temalı. Hatta ve hatta şu an koklarken size bir şey söyleyeceğim. Invictus'a çok benzediğini fark ettim. Ya yani Invictus biraz fazla şekerli bir koku. Paco Rabanne'in Invictus'u biliyorsunuz. Bu onun sanki biraz şekerliğini azaltılmış versiyonu gibi. Ama çok koklarken nedense benzediğini düşünüyorum. Bana biraz onarım sattı koku olarak. Eğer gerçekten onunla esinlenilmişse bunu da yazmıyor internette neden Eğer onunla esinlenilmişse gerçekten çok başarılı bir kombinasyon olmuş. Çünkü onun tatlılığı kırılmış ve buna biraz daha sert ve bir, biraz daha baskılan bir ton eklenmiş. Oldukça beğendim. Galiba o olabilir. Her neyse. Dediğim gibi her yaş grubunda rahatlıkla kullanabileceği biraz böyle içerisinde hafif şekerlik ama yoğun bir şekilde marina temasını bulunduran bir koku olmuş. Ben bunu da çok beğendim. Çok severek kullanıyorum. Bunu Red birlikte artık birini sabah birini akşam olarak kullanacağım. Büyük ihtimal Red hep hep sabah hem akşam olarak kullanıp bunu biraz böyle akşamları sıkacağım şeklinde görünüyor. Bu da her yaş grubunun kullanacağı bir koku olmuş. Benim elimdeki altı vücut Bey bu şekildeydi. Hepsini hızlı hızlı size çok fazla yormadan ve konuyu uzatmadan anlatmak istedim Çünkü dediğim gibi hep böyle parfüm videolarında, vücut süperleri videolarında konuyu uzattığınız anda her şey bayağı uzuyor ve işin içinden çıkamıyorsunuz. O yüzden hızlı bir şekilde anlatmak istedim size işin özünü. Şimdi gelin vereceğim hediyeleri. içinizden 5 kişiye 5 adet vücut spreyi hediye etmek istiyorum. Hangi vücut spreyi istiyorsanız aşağıya yorum olarak bırakmanız yeterli. American Blue istiyorsanız aşağıya American Blue yazabilirsiniz. Headliner istiyorsanız aşağıya Headliner olarak yorum bırakabilirsiniz. Red Rush istiyorsanız aşağıya Red Rush olarak yorum bırakabilirsiniz. Yine aynı şekilde Blade ki istiyorsanız aşağıya black olarak yorum bırakabilirsiniz. Ve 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 aynı şekilde Really Ripped Apps'i istiyorsanız aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Hepsi için ayrı ayrı birer yorum da bırakabilirsiniz. Tamamen size bırakıyorum bu kısmını için. Size Freshest Cleanest da vermek isterim dediğim gibi ama artık piyasada yok ve stoklarda da yok. Hiçbir türlü bulunmuyor. Bu nedenle size bu elinizde olan ve hala piyasada bulunabilen 5 vücut sprayinden birer tane hediye edeceğim. Dediğim gibi isterseniz sadece bir tanesi için yorum bırakabilirsiniz. İsterseniz ayrı ayrı 5 içinde yorum bırakabilirsiniz aşağıya. Tabii ki sadece yorum bırakmak yetmiyor. Bu vücut sprayini nasıl kazanacaksınız hemen onu anlatayım. Kanalıma abone olduktan sonra ve bu videoyu beğendikten sonra aşağıya vücut hakkında bir yorum bırakıyorsunuz. Ve aynı zamanda aynı zamanda aşağıya bir link ucuna bırakacak olduğum transepetim.com'un Facebook sayfasını ve Instagram hesabını da takip edip beğendikten sonra bekliyorsunuz. Bugün ayın 9'u. Ben bu kazananları 16'sında açıklıyor olacağım. Kazanan 5 yorum 16'sında cevap veriyor olacağım. Onlar da benimle iletişime geçecek. Ben de onlara vücut spellerini yollayacağım. Eğer diyorsanız ki Ali'cim ya ben böyle çekişlere falan gelemiyorum. Ben direkt ürünü alıp kullanmak istiyorum. Bahsettiğim gibi. Ali Rıza Transepetim kodunu transepetim.com'dan yapacağınız her büyük boy Bodman vücut spreyi için kullanabilirsiniz. Oradan da istediğiniz büyük boy Bodman vücut spreyini %30 indirim olarak alabilirsiniz. Ben ürünlerin tüm satın alabilir linklerini aşağıya bırakıyor olacağım. Zaten oradan tek tek bakarsanız yine ürünler hakkında detaylı bilgiye de ulaşabilirsiniz. Eğer video biraz kafanızı karıştırdıysa tek tek gidip linkleri inceleyebilirsiniz. Yorumlarınızı şimdiden merakla bekliyorum. Hepinize bol şans diliyorum ve umarım 5 güzel kişi 5 tane güzel vücut spreyi kazanır benden. Size çok ama çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.